Hepinize merhaba arkadaşlar. Clash Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu köy adam olur mu serimizin yeni bir bölümü çekeceğiz arkadaşlar. Bu bölümümüzde neler yapacağız dostlar? Öncelikle size ondan bahsedeyim. Arkadaşlar dört tane inşaatçımızı dördü de boşta. dört tane inşaatçımızı dördünü dolduracağız. Laboratuvarımız boşta. Laboratuvarımızı dolduracağız. Ayrıca ek olarak arkadaşlar iki bin taşın üstünde geçtik. Sağ üst köşede gördüğünüz üzere. Ee, iki bin taşımız olduğu için arkadaşlar beşinci inşaatçımızı alacağız bu videomuzda. Ve size söz verdiğim üzere beşinci inşaatçıyı aldığım için belediye basacağım demiştim arkadaşlar. Aldığım zaman belediyemizi basacağız arkadaşlar. Belediyemizi köyümüzden önce basacağız. Ve beş inşaatçımızı da doldurmuş olacağız bu yeni gelen inşaatçımızdan beraber. Evet dostlar. Duvarlarımızı görüyorsunuz. Duvarlarımız köy binası on iki sularında full bir şekilde şu anda arkadaşlar. Hammer Jam geldiği için köyümüzün sahibi olan arkadaşımız duvarları oturmuş, kasmış arkadaşlar. Eline sağlık diyorum buradan tekrardan yine. Videoda yorumlarda zaten yazmıştım. Buradan ayrıyetten özel olarak eline sağlık diyorum bir hesabın sahibi olan arkadaşımıza. Eline sağlık diyorum. Güzel olmuş duvarlar arkadaşlar. Biz basacaktık normalde. Erken davranmış, o basmış olsun. Güzel oldu. Güzel göründü. Köyümüz daha bir güçlü göründü. Evet dostlar. Öncelikli olarak gelin şu iki bin taşı ver, bayılalım. beşinci inşaatçımızda köyümüze bir çekelim. Şöyle dışarıda dursun kulübe. Evet. Hanemize hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. üç inşaatçıyla başladığımız bu yolda beşinci inşaatçıyı da gördük ya. Yani mutluluğum, ne kadar mutlu olduğumu ne kadar anlatsam da kelimelere yet yetmez arkadaşlar. Kelimelere yetmez mutlu anlatmaya. İlk olarak şöyle laboratuvardan bir yükseltmeye başlayalım arkadaşlar. Şu iki buçuk milyona balonu basalım dostlar. Kendi yanında kavrula dursun. Bir inşaatçımızı kesinlikle belediye binasına ayıracağım arkadaşlar. Bizde söz senettir. Söz verdik mi sözümüzü tutarız. Sözümü tutacağım. dört buçuk milyona son olarak son inşaatçımı boşta bırakacağım. Bir inşaatçı boşta ayırarak belediye binasını basacağım dostlar. Şunu da aslında basmayı çok istiyorum. Yeni açılacak olan bir yeti var. Zaten bunun seviyesi bayağı bir düşük. Biraz iksir kassak aslında bir tane inşaatçımızla bunu yatırabilirdik. Evet. Şöyle kahraman salonumuz da basılacak bizim. Hmm. Hazır Hammer Jam'deyiz ya arkadaşlar. Şu anda pahalı olan her şeyi basıp aradan çıkarmak istiyorum. Çünkü Hammer Jam geçtikten sonra bunlar da pahalanacaklar ya. O yüzden Hmm, ne yapsak? Arkadaşlar bir şöyle gelin sizlerle beraber bir minik. Oo, barbarda kalmış bu. Orduyu değiştirelim de. Bizim o klasik ejder ordusu düzenle diyelim. Şöyle bir balon da alalım. Tamamdır. Kullan diyorum. Evet. Evet dostlar. Oo, iyi ganimet geldi. Bizim iksire ihtiyacımız var. İksir kasarken bir yandan da şu kupalı savaştaki saldırı haklarımızı harcayalım diyorum dostlar. Bir yandan da o aradan çıkmış olsun. Şöyle koruyucu kraliçe kral. Pardon, yanlış söyledim. Kraliçe kral, kral kraliçe diyecektim bir an. Duraksadım. Evet, şuradan kapatalım. Spam ordusu olduğu için arkadaşlar pek fazla bir taktiği yok bu ordunun, biliyorsunuz. Ejderleri güzel bir koridordan spamlıyorsunuz. İki tane hava savunmasını düşürdükten sonra sonrasında zaten olanları oturup izlemek kalıyor. Belediye binası indirsek güzel. İksirin epey bir kısmını aldık. üç buçuk milyon iksir burada kasmak biraz bizi zorlayacak gibi. Sıkıntı değil. Ne olursa olsun zoru severiz. üç dört tane duvar saldırı yapsam bu işi hallederim gibime geliyor dostlar. Kahraman sonunda bu arada basmayı planlıyorum. Kışlanın yanında dostlar, çünkü köy binası sonra geçiş yaptığımız zaman Kahraman sonunda bir seviye daha gelecek. O yüzden dostlar, bu, bu, bu videoda ek olarak arkadaşlar bir şeyden daha bahsedeceğim sizlere. Bu saldırımız bitsin, köyümüze bir dönelim. Başında, videomuzun başına söylemeyi unuttum sizlere. Daha bir şey alabilecek misin bana? Biraz daha altın alsan oradan bize güzel makbule geçer. Neyse, çıkışımız edelim. Arkadaşlar e, dün attığımız yok, dün olmuyor. Siz bu videoyu büyük ihtimalle izlediğiniz zaman e, biraz geçmiş olacak üzerinden. Geçen en son attığımız videoda arkadaşlar bir arkadaşımız yorum yapmış yaptı. Yorumlar kısmında okursanız görebilirsiniz. Ee, bir ölü köy varmış onda elinde. Ben de köy kodunu istemiştim arkadaşımızdan. Köy kodunu attı bize arkadaşlar o arkadaşımız. O arkadaşımızın köyünü videomuzda, videomuzun sonunda inşaat işlerimizi hallettikten sonra ana köyümüze geçip o arkadaşımızın köyünü inceleyeceğiz arkadaşlar. Bu da size bir ek bilgi olarak olsun.
Yani videonun sonuna kadar izleyen arkadaşlar o köy incelememizi de görmüş olacaklar dostlar. Bir tane inşaatçımızdan ne bassak burada? Hava savunması basmışız en son bir ara. Burada o olabilir. Ama ağır savunma basıyoruz. Evet, ağır savunma basmamız lazım bizim. Ağır savunmalarımız ne durumda? Bir tane inşaatçımız hatta direkt X y'yi ben şöyle bir siyaha basayım. Bir gün zaten. Ondan sonrasında video dışında yine basmaya devam ederim. Bir inşaatçımda onu bastım. Bir inşaatçımda kışlaya basacağım. üç buçuk milyon biraz daha ganimet kasmam gerekecek tabii ki de dostlar. Şöyle bir iki kara iksirimi de şuraya bakar mısınız ya? Resmen bedavaya basılıyorlar. Bir gün bunu basalım. Bir inşaatçımız belediye binasına gidecek. Bir inşaatçımız kışlaya gidecek. Ee, geriye kalır bir inşaatçımız da o bir inşaatçımızdan daha da kahraman basabilirim belki. Gönlüm bir yanım kahraman basıyor arkadaşlar. Bir yanım buradan başka bir savunma basıyor. Emin olamadım ne yapacağımı bilmiyorum. Neyse, spontane bir şekilde büyük Aa, kahraman. Neyse, spontane bir şekilde kararı veririz. Keşke saldırının sonunda bassaydık. Şu an kafama dank etti. Neyse, yapacak bir şey yok. Kraliçemiz olmadan da biz saldırı yaparız. Zaten kraliçemiz olsa da pek fazla bir değişkenlik olmuyordu arkadaşlar. üç yıldız biraz zor oluyordu. Karşımıza çıkan köyler bize karşı güçlü oluyorlar. Köyümüzü biraz daha güçlendirmemiz lazım onlar, bunları tokatlayabilmek için. O zamanlar da gelecek arkadaşlar. Merak buyurmayın. Biraz daha zaman verin bize sadece. Şuraya bir dondurma büyüsü. Şuraya bir dondurma büyüsü. Şöyle gözüm üzerinde kullansam. Şöyle bir dondurma büyüsü daha. üç buçuk milyonu görsem bana yeter. Gerisini istemiyorum zaten senden. Bana geri iksirini ver. Altının senin olsun. Altına da gözüm yok. İksirini ver bana. üç buçuk milyon iksiri topladığımız gibi kışlamızı da basarız. Çok emin olmamakla beraber son inşaatçımda kahramanla basabilirim dostlar. Hiç bilmiyorum. Ne yapsam ne etsem. beş inşaatçı olunca şimdi kararlaştırması biraz zor olmaya başladı. <laughs> Dostlar. Alıştık hep dört inşaatçı dört inşaatçı doldurmaya, beşinci inşaatçının gelmesi kafaları yaktı.
Bu arada köy binası on sekiz eli kulağında yavaş yavaş adım adım yaklaşıyor arkadaşlar. Köy binası on yedi olan arkadaşlar varsa aramızda, umarım hazırlıklarınızı tamamlamışsınızdır. Köy binası on sekiz bomba gibi geliyor. Ana hesabımı da birazdan göstereceğim sizlere arkadaşlar. Ben hazır sayılırım. Hazır sayılırım değil yani, hazırım. Köy binası on sekize. İnşallah sizlere beraber geldiği gibi videoda da bir geçiş yapacağız. Umarım sizler de köy binası on sekiz, on yedi olan arkadaşlara sesleniyorum. Sizler de hazırsınızdır. Diğer arkadaşlar da yani umarım en yakın zamanda sizler de max bir hesaba sahip olursunuz dostlar diyorum. Ama çok çalışarak gelin çünkü yükseklerde saldırı yapmak olsun, yükseltme yapmak olsun zor oluyor dostlar. Bu seviyede oynamak biraz daha zevkli olduğu için bu alt hesaplarda biraz daha fazla zaman geçiriyorum. Daha zevkli oluyor arkadaşlar. Yükseltme süreleri düşük, maliyetler düşük. Biraz daha zevkli oluyor o yüzden. üç dört yüz oldu bu arada. Çocuk olacak mısın? Bonuslarla beraber inşallah bir yüz bin bonus gelse bize gelir de. yüz bin bonus gelir mi? Okçu liginde ne kadar bonus veriyordu ki? Vallahi hiç hatırlamıyorum dostlar ya. Umarım arkadaşlar videoyu izlemeye başladığınızda iki saniyenizi ayırıp aşağıdan beğeni tuş, tuşuna dokunmuşsunuzdur. Beğeni atmışsınızdır. Abone olmadan izleyen arkadaşlarım sizlere sesleniyorum. İnşallah sizler de abone olmuşsunuzdur bu videomuzda. Bir sürü izleyen arkadaşımız var. Hepsine teker teker teşekkür ediyorum. Abone olursanız daha çok mutlu olacağım arkadaşlar. Umarım abone olmuşsunuzdur. Bir saldırıda mı yapacağım? Ya kupalı yapmayacağım bu sefer. Şuradan bir yetmiş bin alıp çıkacağım. Oo maşallah. Nasıl bir ganimetsin sen? Oo. Ben seni nasıl almadan çıkacağım? Buradan çıkmayacağım. Random saldıracağız. Bütün ganimeti alacağız. Vallahi yıldız hiç önemli değil. Umurumda bile değil yıldız. Sadece şu ganimeti alıp çıkmak istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Bana ganimetini ver. Biz biraz önce deminden beri yani gereksiz yere uğraşıyormuşuz. Burada bayağı ganimetler varmış. İki saldırıda kasacak olduğumuz ganimetle Deminden beri uğraşıyoruz. Şöyle çıkışı böyle maşallah. Bayağı ganimet aldık dostlar. Evet dostlar. üç buçuk milyon iksire ulaştık. Şöyle kışlamı basıyorum. Ondan sonra geliyorum. dört buçuk milyon altın karşılığında. Belediye binamı ne diyor? Uyarı. Belediye binamı yükselttiğinde karşına daha güçlü düşmanlar çıkar. Şu an gücünde bu düşmanları yenmen zor olur. Belediye binan saldırı gücünü yükseltmeni öneririz. üç tane ordu kampım var. Ordu kamplarımız bizim bitmemiş mi? Hmm, ordu kamplarımız da var. Harikasın Supercell. Ama ben sözümü tutarım. Sözümde duracağım. Belediye binamı basarım dostlar. Size söz vermiştim. Söz verdiğim üzere ben bu belediye binasını basmak zorundaydım. Bundan sonra arkadaşlar işlerimiz biraz daha bir tık daha zor olacak ama e, beni izleyen arkadaşlar iyi bilirler. Zoru severiz. Ne kadar zor olursa olsun bu işin sonunda inşallah bu işi de başaracağız. Ben son inşaatçımdan da dostlar e, biraz ganimet kasıp bir ordu kampı basmayı planlıyorum. Şu iksirimi ben e, iki milyon iki yüz elli bine tamamlayıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, iksirimizi gereken miktara tamamladık. Gelin şöyle şu ordu kampımızı basalım. Bir de e, aklıma ganimet kasarken <laughs> geldi arkadaşlar. Böyle bir etkinliğimiz var burada. Topluluk etkinliği arkadaşlar. Bir klan kalesi basarız. Bir inşaatçı lokmasını bir alalım da şunu bir kullanalım. Bunlar pek fazla bir etki etmiyor ama. Neyse. Bir de açılsın şöyle bir. Açılacak mısın? Açılmayı planlıyor musun acaba? Heh. Şurada şöyle bir sandığımız var arkadaşlar. Vallahi video sakladım arkadaşlar. Sizlerle beraber şöyle bir açalım. Lanet olasıca. Sıradan sandık bir tane daha inşaatçı lokması olsun. Neyse. Şöyle kullanalım. üç saatlik bir hızlandırma yaptı bize. Valla normal inşaatçı iksiri gibi çalışmıyor bu arkadaşlar. Bu biraz daha değişik bunun çalışma mekanizması. Birazcık aşağı düşürecektir yüksek sürelerimizi. Neyse arkadaşlar. Şöyle bakalım belediye binası üç gün on bir saat, yani üç gün on iki saat sonra, yani üç, bir dört, yaklaşık bir dört gün sonra belediye binamız köy on üç olduğu zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.